Ocağı Açık'tan herkese merhaba. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte antioksidan kaynağı olan güvem eriği marmelatı yapacağız. Bir diğer adıyla da çakal eriği. Hadi başlayalım. Evet, güvem eriklerimizin şuradaki sapları oluyor. Onları temizledik ve yirmi yirmi beş dakikadır suyun içinde bekletiyorum ki tozundan arınması için. Siz de başlamadan önce yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar suyun içinde mutlaka bekletin. Güvem eriğinin aslında saymakla bitmeyecek kadar inanılmaz faydaları var. Şeker hastalığına birebir. Aynı zamanda zayıflamaya da yardımcı. E, terletme özelliği olduğu için ve tuvalete çıkartma özelliğinden dolayı da zayıflamamıza son derece yardımcı. Hazırsanız isterseniz başlayalım. İlk önce onları tenceremize alıyoruz. Aslında şu anda tam mevsim, pazarlarda mutlaka bulursunuz. Çünkü sonbaharda çıkan bir meyve. Evet, artık ocağa geçebiliriz. Evet, güvem eriklerimizi ocağımıza aldık. Üzerine bir su bardağı kadar su ekleyeceğim. Sadece dibi tutmaması için. Zaten kendi suyunu da kaynadıkça salacak. Şeker kesinlikle kullanmayacağım. Çünkü şeker işin içine girdiği zaman meyvanın bütün özelliği gidecek. Çünkü aslında bu meyve kanımızı temizlediği için şeker hastaları için de bence birebir bir ürün. Mutlaka deneyin ve kullanın. Şimdi yavaş yavaş bunu kısık ateşte kaynatacağız. Yumuşadıktan sonra da onu bir kevgirden geçirip çekirdeklerinden kurtaracağız. Evet, gördüğünüz gibi kaynamaya ve yumuşamaya başladı. Kısıkta kaynatıyoruz mutlaka. Ara ara da karıştırıyoruz ki dibi yapışmasın. Mümkün olduğunca başından ayrılmayalım. Evet, gördüğünüz gibi güvem eriklerimiz iyice yumuşadılar. Yaklaşık yarım saatte bu şekle geliyorlar. Şimdi artık altını kapatıp onları kevgirden geçirebiliriz. Evet, güvem eriklerimiz kaynadığına göre artık süzebiliriz. Bir süzgeçten faydalanarak yavaş yavaş, sıcak olduğu için şöyle kaşığın tersiyle eze eze onu çekirdeklerinden ayıracağız. Ben bu işlemi yaparken siz kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Hatta tariflerimizi sevdiklerinizle paylaşırsanız bizi bir kat daha mutlu etmiş olursunuz. Bu arada güvem eriğinin antikanserojen etkisi de mevcut. Kanserli hücrelerle de savaşıyor aynı zamanda. Hatta bazı araştırmalarda meme kanserine iyi geldiği söylenmekte.
Sağlığımız için bu tarz meyvelerden bence her zaman faydalanmalıyız. Sabahları bir tatlı kaşığı yememiz bizim için zaten yeterli. Birazcık böyle e, kırık bir tadı var, ekşimtırak bir tadı var. Ekşimtırak bir tadı olduğu için de isterseniz bir tatlı kaşığı orijinal balla karıştırarak da yiyebilirsiniz. Eğer o şekilde tüketemeyecekseniz. Bu süzme işlemini videoda kısa tutacağım. Sizi sıkmamak adına. Soğumasını da bekleyebilirsiniz. Elinizle de sıkabilirsiniz. Evet, güvem eriklerimizi süzme işlemimiz bitti. Çekirdeklerinden arındırdık. Şimdi tekrar tenceremize alıp bir on beş dakika kadar daha kaynatacağız. Gördüğünüz gibi kıvamı oldukça koyu. Kıvamı bayağı bir koyu olduğu için ben iki su bardağı kadar su ekleyeceğim kaynatma aşamasında faydalanmak için. Yani iki bardak eklediğiniz su az gelirse kaynatırken bir bardak daha ekleyebilirsiniz. Hadi onu on beş dakika kaynatmaya götürelim. Evet, güvem eriklerimizi yaklaşık on on beş dakika kadar kaynatıp daha sonra kavanozlayacağız. Ben normalde iki kilo kadar kullandım. iki kilodan çıkan bu. Daha az ya da daha çok yapmak sizin elinizde. Zaten, e, şeker falan koymadığımız için herhangi bir ölçüsü olmak zorunda da değil. Şeker koyarsak bence faydasını kaybeder. Evet, biraz ekşi bir meyve. Bu yüzden de onu yerken işte bir reçel kavanozun içine aldığımızda bir tatlı kaşığı balla tatlandırabiliriz. Ara ara karıştırın ve dikkat edin, kaynamaya başlayınca patlamalar yapacak. Kendinizi de yakmayın. Karıştırmamızın sebebi de dibi tutmasın diye, çünkü gerçekten koyu. Evet, yaklaşık on beş dakika güvem marmelatımız kaynadı. Artık onu kavanozlayabiliriz. Evet, güvem marmelatımız hazır. İlk önce şöyle tabağa bir ikramlık alalım. Daha sonra da kavanozlama işlemini gerçekleştireceğiz. Sıcakken hemen kavanozlayacağız ki uzun süre bozulmadan saklayabilelim. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Tabii şeker olmadığı için böyle çok koyu olmayacak. Biliyorsunuz şeker aslında bağlıyor reçel ve marmelat tarzı şeylerimizi. Ama bu şifa için yapıldığı için şekersiz yapıyoruz.
Evet, kavanozlama işlemimiz bitti. Şimdi şöyle kenarlarını güzelce temizliyoruz ki hava almasın, kapağımız tam tutsun. Evet, kavanozlarımız hazır olduğuna göre artık kapaklarımızı kapatabiliriz. Kapakların mutlaka sıfır olmasına özen gösterin ki tutmama ihtimali olmasın. Ocağı Açık Unuttuk olarak bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun ve şifa olsun. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.